Evet, yine tüylerimizin ürperdiği bir bölüm oldu. Geçen bölüm Pokemon mezarlığındaydık. Ne bok yemeye gittik bilmiyorum. Vallahi içim ürperdi yani. Burada GM var mı acaba? Herkes Lavender Town'dan konuşuyor ama. Brian verdi. Brian neydi ya? Ya da buradan Brian. Ha. Double damage falan filan. Gel bakayım ya. Merak ettim neymiş Brian. Hani ne kadar vuruyormuş bakalım. 65'e 100. Ay yine bu şeye geldik. Ha. Bizimki şey ama değil mi ya? Fizikselci mi? Atak 53, SP atak 51. Evet, fizikselci olduğu için Aguata ile devam. Hadi öyle oluyor. Neyse. Tamam, buradan şey yapamadık. Çöpler boş. Burada neler oluyor abi? Değişik olaylar var tabi. Baba King bulduk. Buraya bir daha girmiyoruz. Tamam, buna da soru sormuşuz. Belli oldu. Buradan geçtik. Şimdi bunlara girdik olması lazım. Burada mesela bu ne yapıyormuş? Tamam. Bakalım. Stone Stone. Abi Shiny Stone nereden alıyoruz acaba? Shiny Stone'u artık bulabilsek. Shiny Stone'la beraber bizim şu Shiny'yi son evime getiriyoruz da. Selamünaleyküm. Adım usta. White Lens. Okey. Bayağı iyi. Yani herkesin bahsettiği aslında o kasabadaymış da buraları girmiş olmamız lazım ya. Hadi son kez bakayım. Ne konuşmadık ama. Konuşmuşuz doğru. Orada kız vardı. Şurayla da konuştuk mu? Yer atlamak istemiyorum da. Sanki seninle konuşmadık gibi bilmiyorum. Tamam neyse.
Buradan Route 12'ye doğru gidiyorsunuz. Buradan bir yere gidemiyoruz dedik. Buradan Pokemon mezarlığı var. Buradan zaten geldik. Yani kasaba neredeyse bitti. Burası ne? Ana kup. Ana kubu bulduk. Gel lan buraya. Korkuyorum ama neyse hadi. Ama bir tane şey var. Bence onunla kapışmadan önce böyle yapalım. Şimdi. Abi Shari son evrimde değil. Aslında Oscar da son evrimde değil anasını satayım ona bakarsan değil mi? Evet. Ben direkt alıyorum ya. Alfa Pokemon'u bilmiyorum. Çok gaza geldim. Hadi bakalım ne olacak. Gengar. Şimdi. Gengar iki türlü yeneriz. Oscar ve bizim Blaze'le beraber. Batuit Pilot güzel. Evet abi special şeysini de yaptık. Sana bir Crunch. Sana da bir Psychic bakalım. Bir de geldi bir Sucker Punch ama Super Effect. Ama halledeceğiz gibi. Evet, ikisi de güzel bir şekilde hallettiler. Artık bosslar o kadar boss değil bizim için. Çünkü elimini falan aldık. Ben bir tane hemen reper basacağım. Bulabilirsek abi. Neler neler var anasını satayım bizde ya. Baksana da. Neyse tüm taşları bulduk. Okey, güzel yermiş burası. Oğlum biz kubunu arıyoruz bu arada. Bakın arkadaşlar kubunu bulmamız lazım ha. Kirli ya. Karanlık mı Fairy'e çarpı 2 vuruyordu lan? Fairy mi yoksa karanlığa çarpı 2 vuruyordu? Hadi bunu ölçelim. Bakalım Mind da yaptı. Yani bakalım ne olacak. Yani Super Effect vuramadık ama o bayağı bizi bir indirdi yani. O zaman Shari'ye geçeceğiz. Mecbur. Ama Shari'de de sıkıntı çıkartabilir. Evet, Fairy tipi kullandığı için önce bir Toxic Spikes en azından yine Fairy tipi kullandı.
Tamam yavrum. Slow çıkartıyorum ben. Güzel. Çok güzel oldu. Değerlendi üstüne. Bence değerlendiği için biz de bir canımızı doldurabiliriz. Artık hani Mega Drain'le beraber de o son canını ben alayım. Hadi bakalım. Güzel. Jigglypuff. Gönder bakayım Jigglypuff ya. Evet, Toxic Spikes'ın şeysinden yararlandılar da. Doğru, Fairy tiplerine Z çarpı 2 vuruyor. Yani bizim o şeyi çıkartmamız yanlış oldu. Doğru. Bakalım Cubone'u bulabilecek miyiz? İkili dövüş var. Oscar'cığım. Cruza'yı da bayağıdır görmedik ya. Hadi bakalım. Bir tane sana süper pot basalım kardeşim. Gelin bakalım. Neler olacak? Ana! Goyla ve Korkuna selam olsun onlara da. Böylece görmüş olduk. Şimdi Bulldoze yaparsam herkes mi sıkıntıya girer? Evet, herkes sıkıntıya giriyor ya. Neyse. Bu arada Goleva ateşi normal mi oluyor anasını satayım? Sadece ateş değil miydi Goleva ya? Neyse. Elektrik terrain. Bu arada güzel bir tür eşleşmesi var şu anda. Hadi bakalım. Güzel, işi bitecek neredeyse. Double kick attılar. Haydi bakalım. Croconaw tekrar edebilecek miyiz? Evet. Çünkü elektrik terrain diye bir saldırı kullandık. Bence usta sen pot bas yine ya. Zaten sıkıntıya giriyoruz. Evet. Güzel yine saldılar canım. Ama biz güçlü çıkıyoruz. Ve işlerini bitiriyoruz. Yine mi double savaş anasını satayım ya. Bu arada selam olsun. Bot diyelim. Ver bakalım. Vallahi bir mekana geldik ama büyük ihtimal burada bir olay yaşadıktan sonra sıkıntıya gireceğiz. Bu arada Rockruff 7. nesilden. Moon Emerald'daki Rockruff'a selam olsun. Nasıl Find'de doldu lan o? Ayıpım. Gönder bakalım Ayıpım ya.
Scratch attı bize. O zaman hemencik Swagger yapıyoruz. Evet efendim. Kendine vurdu mu? Yok. Double hit yapmak istedi derken hay anasını satayım. Tamam. Bir revive basıyoruz arkadaşlar. XP'lerin ona da gitsin. Çünkü son evrimine gelecek o. Yani confuse olmasına rağmen şey oldu. Bayağı bir sıkıntıya sokuyor bizi. Bu arada daha güçlü vuracak. Çünkü biz onu güçlendirdik. Kendine vurduğuna daha güçlü vursun diye. Bu arada ben şey dedim ya. Biz niye Mega Amparos'u kullanıyoruz? Çünkü rival'ımızda Squirtle var. Blastoise olacak. Hani Mega Blastoise'e karşı Mega şey güçlüdür dedim mi demedim mi? Dememiş olabilirim. Demesem zaten bir ihtimal yazacağım da ekrana. Az vurdum be abi. Flyroid ne yaptı anasını satayım? Adamı dövdük lan bildiğin. Adamı vallahi bildiğin dövdük ya. Neymiş oğlum bu Flyroid ya? Şimdi ben hızlı değiliz. O yüzden Hyperpot değil. Ama artık Hyperpot bulmamız lazım ya. Ara Superpot da bitmiş. Vallahi ben şunu tekrardan bir deneyeceğim ha. Resmi. Hayır. Goddamn ya. Buna kim giye vurabilir ki abi? Yani şöyle bir tane içine geçecek bir Pokemon bakıyorum da. Yani biraz daha çok vuruyor gibi. Ay senin restine ya. Dur anasını satayım. Fire Spin. Bir dakika arkadaşlar, ben bu işi hallederim. Hatta şeyi yapmadık değil mi biz hiç? Neydi o? Bunun özel saldırısını göstermedim ben. Mystic Ateş. Oy. Yani ortalama. Çok da güzel değil bence animasyonu. Sen necisin? Evet, bir de Süper Nerd de yapıyoruz. Baltoy. Bakalım bakalım. 11-12 dakikamız olmuş. Agate ile tek atmam lazım. Baltoy Bey'e. Çok güzel.
Tamam. Vallahi mezarlığa pek giresim yok ama gireceğiz gibi. Dur ya, ben bir tane canımı iyileştireceğim. Evet, zaten iki hakkımız varmış. Buraya hiç girmiyorum. Gel bakalım. Bu da bizim asistanı var ya, Cibril Online'daki asistanın kardeşine benziyor diyecektim ki hiç benzemiyor. Evet abi, bunun hatta abilerine benziyor bu. Neyse. Levitate yoksa sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi Toxel'e tek atıyoruz. Ariados. Nedir abi Ariados? Bulduğunda deneyeceğiz yani. Çok da vuramadık Ariados'u. Ne vurdu bilmiyorum vallahi. Ama revive'leyeceğim Oscar'ı, sıkıntı yok. Zehir mi vurdu bize? Bir şey vurdu ama. Revive'ımız nerede? Bunları temin ederiz zaten. Para bayağı var yani. Psychiatrist Smack diye bir şey vuruyor ve o bayağı etki ediyor ya. Neyse, bir daha ekran açayım ben. Allah Allah. Biz neye yakalandık anasını satayım ya. Neyse, Mystical Fire. Güzel. Hiç uğraşamayacağım artık. Ya anasını satayım. Şimdi yine Pokemon'lar gitti. Bas ya. Neyse. Zaten çok da şeysi yok. Ulan ben oyunu kaydedeceğim bu arada. Mezarlığa geldik. Yani oyun buradan devam etmiyormuş da. Ne diyormuş? Dur. Ha, bizi geçirmiyorlarmış ama. Siz ne diyorsunuz? Buradan biz bari şarjları dolduralım arkadaşlar ya. Hı. Bu arada ben bir şeyler daha alabilirim. Hatta bir şeyler daha satacağım. Şimdi nelerimiz var? Nelerimiz var? White Lance'imiz, Sunstone, Soul Bell, Thunderstone, Star Piece. Ha, mesela Star Piece sat. Nugget. Bunlar dursun abi mesela. Hair Plate, Metal Coat. Bayağı bir şey varmış canım. Sana bunları da bir kullanalım şimdi arkadaşlar ya. Pokeballar. Tamam. Lütfen artık şey ver ya. Abi niye lan Super Pot ya? Niye Hyper Pot yok anasını satayım, ben anlamadım ki.
Fazla paramız var, şey yapamıyoruz anasını satayım. Neyse. Şimdi Backpack'e giriyoruz. Neyimiz varmış şuna bakıyoruz. Antidote, Robust Place, Defense Statistics. Bilmiyorum bunu ne yapacağız ya. HP Stat. Geçen şeye basmıştık ya. Biraz daha bunlara basacağım. Full Restore dursun. Strong Plate ne? Attack Stat. Special Attack Statları var. Bunu Blaze'e vermemiz gerekmiyor mu, değil mi? Neyse, Super Potion var. Elixir var. Belki Iron'u kime versek acaba? Tamam. Awakening bunu yine kullanılır. HP Up. Bilmiyorum ya. Hadi dursun bunlar da. Çok da kafam vermiyor yani böyle şeylere. Evet. Ne oldu abi? Şu kulübede ne var çok merak ediyorum. Bunlar ne yapmış burada? Tür eşleşmesi yanlış. Devam. Hemen Charmy'ye geçiyoruz. Hemen paralize etti. Headbutt attı. Bize tabii ki de hemen kaçırmamız lazım. Vallahi yani bakacağız. Evet, güzel. Berber bayağı işe yaradı böylece. Helikopter. No. Güzel. Blaze 37 oldu. Ne lan? Bunu bilmiyorum. Haydi. Böyle bir imkanımız var mı? Evet. Fairy tipleri ejderha çarpı 2 vuruyordu. İşinizi bitireceğim oğlum. Haydi bakalım. Kim geliyor? Ne yapak ya biz de burada? Rock Smash mi bırak? Bu da güzel bir taktik. Bu da 37 oldu. Underground. Hayırdır aman emri Underground. Girmem vallahi buraya ben. Burada Bu ne abi? Planestalk. Yani burada başka bir olay yok. Buradan aşağı gireceğiz. Ya ciddi misin ya? İki Planestalk için bu kadar eziyet mi edeceğiz? Bir dakika. Devam. Aşağı ineceğiz yani. Hadi bakalım aşağı inelim. Oğlum bak kop. Nereye gidiyoruz anasını satayım ya. Route 7'ye çıktık valla. Nereden bulacağız biz bu manyağı? Celadon City'ye hiç geçmiş miydik? Yo. Bir hatırlamıyorum ki ben. Aa, Shiny Stone. Evet, video alıyorum, alıyor. Şimdi hemencik backpack'ten. Evet. Ve son evrimine geliyor Shiny. Buyurun buradan. Tap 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 tap. Ve Shiny son evriminde. Tamamdır. Son Shiny Stone'umuz ona kurban olsun diyoruz. Ve görüşmek üzere diyoruz.